Selamlar sevgiler arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza tekrardan hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün City 5 Island oynuyoruz. Bu oyundan şöyle kısaca bahsetmek istersem arkadaşlar, kendi şehrimizi kendimiz kuruyoruz. Evet, bu çok güzel bir şey bence. Yani benim açımdan çok güzel. Hızlıca hemen oyunumuza geçelim. Başlayalım. Evet. Şimdi buradan şehrimize girelim. Arkadaşlar ben dün bir tane ev yaptım. Ev yaptım. Yani evi direkt indirdim oraya. Şimdi karakter veriyor oyun size ilk başlarda. Bayan mısınız, erkek misiniz ona göre seçiyorsunuz ve öğretici size bu yollardan çıkarak size oyunu öğretiyor. Benim karakterim diyor ki bu bina yolun üzerine inşa edilecek. Yollar vatandaşlarımın şehrinde her yere ulaşabilmesi için inşa edilir diyor. Yolun amacını hepimiz biliyoruz zaten. Hemen yolumuzu alalım. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Bu şehir daha adalar halinde birleşerek büyüyor. Yani büyük bir şehir haline getirmeye çalışıyorsunuz. Ben şöyle yola başlıyorum. Şimdi böyle bir de bu kadar bir yol yaptım. Bundan sonra yesliyorum ve vinç diyor. Hemen alalım bunu da. Bunu da şuraya kuralım. Topluluk binası inşa ediyoruz arkadaşlar. Kasabamıza daha çok insan seçip gelmesi için. Yani nasıl Paris, İstanbul gibi güzel şehirlere çok büyük insanlar, çok kalabalık insanlar olduğu gibi bu şehirde de ne kadar güzel binalar, ne kadar güzel yollar, ne kadar topluluk binaları inşa edebilmemiz için bize topluluk binasını inşa ettiriyor. Hemen şöyle yapalım. Ve bir postane kuralım. Postaneyi de hepiniz biliyorsunuz zaten ne amacı olduğunu. Postaneyi biraz şöyle köşeye kurmak istiyorum.
Öğreticim diyor aferin bu işi gerçekten kapmaya başladın diyor. Teşekkür ederim arkadaşım, ne demek. Ben kendimi tanıttım. Haydi biraz da seni tanıyalım diyor. Bakalım. Bana yaşımı soruyor. Ben 19 yaşında olduğum için yaşımı söylüyorum. Cinsiyetim erkek tabii ki. Daha adımı söylemedim ama adam memnun oldu. Ne alaka? Neyse. Evet, bunun da kilidimizi açtık. Bunun da açılışımızı yapalım. Ve şimdi şu yolları şuradan kaldıralım. Şöyle. Hemen tekrar yola tıklıyorum ve insan topluluğunun önüne yol çekiyorum şöyle. Evet, bu da böyle. Şimdi postaneye bir yol yapacağım. O da şuradan başlayacak. Şöyle. Hemen buradan devam edelim. Evet. Biraz tuhaf oldu ama güzel oldu. Bu neymiş? Bunu yapmayalım. Evet, şimdi buradan şunlara gelelim. Evet, bakın yolumuzdan araba çok güzel bir şekilde gidiyor. Evet. Bakın yeni yeni adalar açılıyor arkadaşlar. Bunlarla istediğiniz şekilde yerler yapabilirsiniz. Yolculuğuna burada başladım ve birçok ada keşfettin diyor bana. Adaya bir hava gemi. Hava gemisi dedi Zeppelin arkadaşlar. Bakın Zeppelin geldi. Orayı açıyor şimdi. Ve adamıza giriyoruz. Şimdi bu adada da bize yapmamız gerekenleri gösterecek. Evet. Şimdi diyor ki bana öğreticim, yeni keşfedilen adana hoş geldin. Burada yeni bir şehir inşa etmeye başlayabilirsin diyor. Daha çok fazla adalar var arkadaşlar. Böyle ada inşa ede, adalar keşfedildikçe, level atladıkça böyle yeni yeni adalar keşfediyorsunuz ve bu adalarda çok güzel yerler yapabiliyorsunuz.
Ben buraya dönme dolap yapmak istemiyorum. Bir tane bakın arkadaşlar, level atladıkça size yeni yeni şeyler veriyor. Ben daha bir level olduğum için ben de dönme dolap ve postane açık. İkinci levelde belediye, üçüncü levelde itfaiye istasyonu, 4 ve 5. levellerde gözlemevi ve polis merkezi, 5 level ve 7 levelde de bir daha postane var. Çiftlik koleji, kuş koruma alanları, taksi durağı, akvaryum gibi böyle birçok şeyler gidiyor. Hastaneye kadar ve daha da çok yerlere gidebiliyorsunuz. Ben hemen buradan bir tane ev alıyorum. Şöyle. Evi nereden alıyorduk? Hemen bakalım. Bizim eski adamız neresiydi? Burasıydı. Hemen buradan şöyle. Evet. Buraya hemen şöyle şu köşeye ben bir dönme dolap bırakıyorum. Ki şehrimiz güzel olsun. Buradan dönme şeklini ayarlayabiliyoruz. Ben kapıyı bu taraftan gireceğim için bu şekilde tercih ettim. Bunu da hemen açılışını yapalım. Ve seviye 2 olduk. Şimdi seviye 2'de yenilikler geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kafeterya, alışveriş merkezi, belediye, apartmanlar gibi. Evet. Bir level daha geçtik. Leveller çok kolay geçiyor arkadaşlar. Online'a hiçbir şüpheniz olmasın. Şimdi bu yolu nereden çıkartalım? Buradan çıkartalım. Buradan böyle insanlar çıktıkları zaman böyle devam edebilsin diye buraya böyle bir Luna Park koyduk. Evet. Onaylıyoruz ve hemen buraya geliyoruz. Level 3 olduğum için bir tane ben postane koyacağım. Postane koymuşuz ama. Ne koyalım? Belediye binası koyalım. Belediye binasını en görkemli yere şöyle büyükçe bırakmak istiyorum. İnşa etmeye devam et diyor. Evet. Evet.
Buna tıkla diyor. Bunu al diyor. Evet, yeni yerler açtık. Arkadaşlar böyle adamızı büyütebiliriz. Şimdi arabalardaki paraları alalım. Ve anahtarları alalım. Ama çarpışmayın orada. Vay be. Bunlar hani böyle ufak züccaciyelerde satılan oyuncak çekmen arabalara benziyor arkadaşlar. Her neyse. Buradan hemen belediye binamızın hemen hızlandıralım ve belediye binamızı bir altında hızlandırdık ve açtık. Hemen belediye binamıza da bir yol çıkartalım. Ama buradaki yol nereye gitti? Heh. Evet. Belediye binamıza da yol şuradan çıkartalım. Şöyle. Hemen. Evet. Bu olmadı. Böyle güzel. Evet. Belediye binamıza da yolu çıkarttığımız zaman şu alan arkadaşlar, şu gördüğünüz alana, boşluk alana, buraya hemen ne koyalım? Buraya itfaiye istasyonu koyalım. Bildiğiniz gibi gerçekte de itfaiye istasyonları şehirden biraz uzak olur. Hemen bunu da hızlandıralım size çünkü göstermek istiyorum. Evet, buradan da itfaiye istasyonumuza hemen bir yol çıkartalım ki hemen yangına müdahale edebilsinler diye. Evet. Ver paracıkları abi. Evet. Şimdi arkadaşlar itfaiye istasyonumuza koyduk. İtfaiye istasyonunun hemen yanına, ama daha hiçbir şeyim açık değil. Şöyle yapacak olursak. Evet. Level 4'e geçmemiz lazım. İtfaiye istasyonumuza bir şey açabilmek için. Arkadaşlar bugünlük şehir kurma oyunumuzun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun ikinci levelinde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. İyi seyirler.